Değerli arkadaşlar, Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz. Biz burada ne söz verdik? Dedik ki eğer ki sendika aidatında indirim olmazsa, toplu sözleşmeleri kopyala yapıştır olursa geri dönükleri aldıktan sonra sendikadan istifa edeceğiz diye. Burada konuştuk mu? Konuştuk. İsterseniz sendikadan istifa edip dayanışma dilekçesi verip tüm haklardan yararlanabilirsiniz. Yani boşta kalırsınız. Hiçbir sendikaya üye olmazsınız. Veyahut yetkisi olmayan başka bir sendikaya eğer ki üye olursunuz hem de rekabeti arttırırsınız. Ve bundan dolayı sendika sizi kaybetmemek için veyahut kaybeden sendika tekrar kazanmak için uğraşır, hak almaya çalışır. Ben bazı söylentiler duydum. Hak vermemek için hükümetle sendikanın anlaşma yapıldığına dair. Bunlar söylenti olduğu için çok yani bunu konuşmadım ama şimdi Tüm Sağlık İş Sendikası'nın bir tane size mesajı var. İyi dinlemenizi sizlerden rica ediyorum. Bak diyor ki hem cebinizi hem de haklarınızı koruyan bir sendika. Tüm Sağlık İş Sendikası, yani sağlık işçileri geçebilir. Yalnızca bir sendika değil, işçinin gerçek anlamda sesi ve güvencesiyiz. Amacımız hem aidat yükünü azaltmak hem de işçinin özlük haklarını güçlendirmek. Çünkü biliyoruz ki işçinin hem cebini hem de hakkını korumayan sendika işçiyi fayda değil yük getirir. Aidat politikamız sömürüye karşı net duruş. Mevcut yetkili sendikaların aksine aidat miktarımızı asgari ücret üzerinden günlük ücretin %50'si, yani bak burası önemli bir noktaya, 368 TL olarak belirledik. Yani arkadaşlar şu an sizden %100 alan sendika var ya, brütten kesiyor ya, brütü alıyor mis gibi. Bu sendikaysa asgari ücretin günlük ücretin %50'si yani 368 olarak belirlemiştir. Aidatlarımız yılda iki kez artmıyor. Bak biz zam aldığımız zaman sendikada zam alıyor ya. Yani işte bu sendikada öyle bir zam şeyi yok. Düşüncesi yok. Bu sendikada arkadaşlar Ocak'ta bir kez oluyor. Ocak ayında ödendiği zaman Aralık'ta da aynı şeyi ödüyorsunuz. Yani Temmuz'da mesela tekrardan artma şeyi yok. Yani bak burası önemli bak. Bu sayede bir işçinin cebinden aylık 1700 TL 50 TL kalırken cebinizde yıllık 21.000 TL cebinizde kalıyor. Kar ediyorsunuz. Kar değil ya, sizin aslında kendi kazancınızla sendika bunu alıyor. Bizim için aidat bir kazanç kapısı değil, sendika mücadele aracıdır. Özlük haklarında öncelikli hedeflerimiz demiş. Tüm sağlık iş bugüne kadar dile getirdiğimiz ve mücadele ettiğimiz konular önümüzdeki dönemde de ana gündemimiz olacaktır. Öncelikle bizim burada sesimizi duyurmamız için her seferinde her videoda söylüyorum ya, tayin hakkı, kamu işçinin görev yeri değişikliğine eşit adil uygulama sağlanmalıdır.
Vergide adalet. Yahu arkadaş %27'ye giriyoruz. Verilen zam gidiyor vergiye. Verilenler hepsi vergiye. Ne gördük? Hiçbir şey. Memurlara tanınan vergi muafiyetlerinin kamu işlerine uygulanmasını talep ediyoruz. Görevde yükselme. Bak, görevde yükselme. Memur kademe ile en düşük maaşı var. Yükseliyor. Sonra diyorlar ki en düşük memur maaşı işçinin maaşından düşük. Kardeşim sen kademeyle maaşın yükseliyor. Değil mi? Sen ne güzel rahatça oturuyorsun. İşine gidiyorsun, geliyorsun. Bitti gitti. Oradan kaldıran var mı seni? Farklı bir iş yapmıyorsun ki. Eziyet çekmiyorsun ki. Yaptığın hiçbir şey yok. Görevde yükselme istiyoruz. Sınavla liyakat esasına dayalı görevde yükselmenin hakkını önü açılmalıdır. Sendikal ayrıcalıklarla şeflik sorunu son bulmalıdır. Meslek kodu düzenlemesi, işçinin görev tanımlarına uygun meslek kodlarının belirlenmesi, haftalık 40 saat. Yahu haftalık 40 saatte yaralı yerimiz ya. Abi kaç defa dedik, sendika söz verdiği zamanlar da oldu ama yok hiçbir şey. Fazla mesai yükünü azaltacak ve işçiye daha fazla dinlenme zamanı sağlayacak yasal düzenleme istiyoruz. İnsanlar işten geliyorlar, saat kaç oluyor? Ailesini görmüyor, çocuklarını görmüyor, zaten tayin hakkı yok. 40 saat eve geliyorsun, artık akşam olmuş. Çocuklarınla, ailenle güzel zaman geçiremiyorsun. Refakat izni 120 güne çıkarılması ve memurlarla eşit hak sağlanması, şeffaf ve hesap verebilir sendikacılık istiyoruz. Toplu sözleşmesi sürecinde talep edilen maddeler ve kazanımlar açıkça işçiye duyurulmalıdır. Biz istedik, onlar vermediler. Hep diyorlar arkadaşlar, biz istiyoruz onlar vermiyor, böyle ağlıyorlar ya sizin arka kapılarda, yani kapalı kapılar ardında neler yaptığınız hiçbir şey belli değil. Hep bu oyalamalarla işçiye söz veriyorlar üye kaydetmemek için ama bu sefer artık yok. Her adımımız işçinin bilgisi dahilinde hesap verilebilir şekilde olacak. Mücadele ve sonuç odaklı çalışma, yetkili olmasak dahi, bak burası önemli. Birçok sorunu gündeme taşıdık ve çözüme kavuşturduk. Tüm iş hakikaten bu konuda çok iyi. 2026 yılında bağımsız sendika olarak yolumuz devam ederek hiçbir konfederasyonun baskısı ve siyasi gölgesi altında kalmadan mücadelemizi büyüteceğiz. Bizim için tek öncelik işçinin menfaatleri, pazarlık masasında koltuk değil hak kazanırız. Son sözü de şu ki arkadaşlar, tüm sağlık iş olarak işçinin hem cebini hem onurunu koruyan bir sendikacılık anlayışı benimsiyoruz. Aidatta adalet, haklarda kararlılık, masada şeffaflık. Bizim duruşumuz budur. Çünkü biz işçiye ihanet eden değil, işçiye sahip çıkan. Zaten sendika niye var? Sendika ne için var? İşçi için var. Sendika o aidat niye alıyor? Lüks arabalarda lüks yemekler, istediği tatiller bunun için mi? Oteller. Bunun için değil, işçinin hakkını koruyabilmek için. Bizimle iletişim kurmak için arkadaşlar, yani tüm sağlık işte iletişim kurmak için aşağıdaki linki arkadaşlar zaten Google'a yazarsanız çıkar, tümsağlıkiş.org.tr.